Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz şu an gençler. Bugün Fortnite'ın efsane video karşınızdayım. Bugün şimdi izleyeceğiz videodan da gençler anlayacaksınız. Yeni bir kostüm geldi. Daha doğrusu yeni bir uzaylı geldi. Aha neyse konuşmuyorum. İzletiyorum. Bizim reis geldi yine. Evet gençler, yani kısa öz gördüğünüz gibi uzaylılar geldi. Hatta şöyle gördüğünüz gibi uzaylı geldi. Bununla alakalı çok güzel bir gameplay yapacağım. Hatta gençler video challenge da var. Hem de öyle bir zor bir challenge ki gerçekten abi bak hepiniz helal olsun diyeceksiniz. Neyse uzatmıyorum gençler. Bu arada bak bu video şerefi sizden tam tamına beş bin like istiyorum. Bu sefer bak beş bin like gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve son olarak tabii ki çok önemli bir şey daha var. Bakın gördüğünüz gibi yeni kostümler falan geldi. Eğer bunları alacak olan varsa sağ altta içerik destekli kısmına buraya Saylster yazıp beni desteklerseniz gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Bir de gençler biliyorsunuz ki beni destekli video çıkartıyorum. Eğer siz de video çıkmak istiyorsanız Instagram Saylster oraya atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler diyorum. Bay bay. Evet gençler şimdi öyle geçtik. Bugün zaten söylemişimdir, oyuna yeni bir kostüm geldi. Alien yani uzaylı kostümü. Onunla alakalı çok güzel bir gameplay yapacağım. Ve ekstra olarak gençler Deagle geri döndü biliyorsunuz ki. Onun için dedim ki ben madem Deagle geri döndü sadece Deagle challenge yapacağım. Yani gençler bakalım. Umarım mükemmel bir gameplay olur. Deagle bulana kadar her şey serbest. Deagle bulduktan sonra sadece Deagle. Tabii Deagle bulabilirsek. Bu ara gençler Tilted'ı atladım. Yani Tilted zaten artık biliyorsunuzdur. Bizim mekan. Aa chest. Ver Deagle, ver Deagle. Ya vermedi. Neyse adamı öldüreyim de belki adamlara çıkar. Böyle loot arayacağım ama adamlardan belki çıkartırım. Ah! Bir canı kaldı. Lan kilimi çalma. Gel buraya. Kilimi çalmayın. Hop easy kill. Bunda yokmuş gençler Deagle. Var ya şimdi eminim bana Deagle çıkmaz. üç saat Deagle çıkmaz. Sende var mıymış? Oğlum bunda da yokmuş. Hop! Bunda var mıymış? <laughs> O değil, üç kill aldık bile oğlum. Oğlum bunda da yokmuş. Bu Deagle gençler muhtemelen sıfır sıfır beş ihtimalle falan çıkıyor. Adam var. Ya kilimi çaldı. Çak. Aha. Reis senin ne işin var burada? Arkan <laughs> arkandayım kral, arkandayım. Gençler bu Deagle sanırım yok oyunda, piyasada kaldırılmış. Ha burada adam gelmiş bile. Kral Deagle'ın var mıdır lütfen? Adamda varmış gençler Deagle. Ver şuradan bir Deagle diyeceğim. Oğlum hayır. Siz kapışın. Hadi helal olsun. Aha. Gençler hadi. Hadi bakayım. Easy kill. Direkt easy iki kill aldık. Aa onun chest yokmuş ki burada. Oğlum niye herkes burada atladı? <laughs> Boşuna atladık. Şuna ver artık bir Deagle. Ya Allah'ım. Size hesabını ekip. Aga be. Oğlum adamda hiçbir şey yokmuş. Adam var, adam var, adam var. Hop easy kill. Bir tane daha var. Gel buraya reis. Nereye kaçıyorsun? Burada bir yerde adam vardı. Gençler sıkıştık. Bir canı kaldı. Oğlum kaç kişiler burada? Geri gelecek ki buraya. Hop easy. Aa Deagle bulduk. Bulduk bulduk sonunda bulduk. Gençler şimdi bütün silahları bırakıyorum. Bütün silahları bırakıyorum. Hemen şu bilgide basalım. Hayır. Lan oğlum bir tek ben mi varım piyasada?
Gençler öldükleri yer seriler katsın. Altta adam var kral, altta adam var. Bu hala benimle ilgileniyor. Aa kaçıyor. Ne haber reis? E geldin, ne oldu? Ben kaçarım şimdi. Hayır. Lan hayır. Tek ben yokum. Ya öldüm ya. Oh ne? Oğlum baka bakın gençler. Buraya geldim geri. Normal demeçlikten sonra aynı yere ışınlanıyor. Beni de nasıl buraya attı? Geliyor geliyor adam geliyor adam geliyor. yüz elli.
Nope.
Let's go. Let's go. Ne oldu? O kadar sıkılın. Emgat Lister kafana yapıştırdım. Lan bataryamız bitti gençler. Sıfır mat. Adam var adam var adam var. Hop easy kill. Hadi bakayım. Gel buraya. Let's go, mat bulduk. Gel buraya. Kral yani alamayacaksın. Niye zorluyorsun? Allah'ım hala beni zorluyor lan. Bir sal beni la. Ben kaçar, Allah'a emanetsin. Allah versin. Gençler ne oluyor? Bence onun matı da bitti gençler. Ondan dolayı double atmıyor. Aynen. Adam gördüm. elli beş. Allah'a emanetsin. Vurdum. Let's go. Bir can kaldı.
Nope.
Let's go. Ne oldu? Ne oldu? O kadar sıkılın. Oğlum buradan bir alayım bari, oyunu direkt siliyorum. Hop yüz yirmi kafanı yersin. Kral. Benim alıp veremedin ne? Ne yapıyor reis? Oğlum ne yapıyor? Hadi imkansız vuruş.
Nope.
Let's go. Oha. Araba geliyor. elli beş. Uy, I've got this never die. Oğlum çok iyi. Aha adam gördüm. Kral ne yapıyorsun? Oğlum her yerde adam var. Oha! Nasıl oğlum bu, bu nasıl bu kadar vurmuş oğlum? Adam iyi oynuyor bu arada. Kral safe geliyor.
yetmiş beş. Bir canı kaldı. yetmiş beş. Let's go. Ya oğlum nasıl kanser bir tipsin sen. Gençler o bataryayı almam lazım. Uy. Çikolata bakın. Oğlum on bir kilim var. Hadi bak on dört kill alsam yeter. Adam var. Adam var burada yerde. Burada.
Nope.
Uy. Headshot. Hadi bakayım. Easy kill. Ne varmış bunda? Tamam bak. Bundan sonra kaybedersem yorumda herkes Bambilister. İmkanı yok bu matla. Beni bekleyin. Hayır. Ne yapıyorsun reis? Mermi bitmiş. Öldüklerden seriden kaçsın. Bir canı kaldı. Oğlum her yerde adam var ya. Bu ara risk almayacağım gençler. No risk. Ayağımda çalışıyor. Kral sana salmayacağım ayı. Beyler medkitim var da onların inşallah balığı yoktur. Let's go. Ölecektim var ya son anda gençler. Ayağıma çalışıyor. Aldı bile. Bu adam bayağı iyi. Benim ayağım. Ne oldu? Alamadın. Oy. Ne atladı be reis? Nereye gitti bu adam? Bence en altı gitmemiştir. Burada bir yerde, burada bir yerde. Gençler tek umut tek çare. Gençler hadi lan Fuat. Hadi hadi. Hayır. Tamam bak bundan sonra kaybedersem yorumda herkes Bambilister. İmkanı yok bu matla.